Oturasınız. Aramızdaki meseleyi halletmek için Togay'la görüşmeye gittim.
Neden böyle bir şey yaptın baba? O caniye nasıl güvenirsin? Seni öldürmek isteyeceğini nasıl düşünmezsin?
Düşündüm kızım. Düşündüm. Lakin yaptığım hatanın bedelini ödemek için gittim.
Ölüme mi gittim dersin beyim?
Benim yüzümden daha fazla günahsızın canının yanmasını istemedim.
Peki nasıl kurtuldun?
Togay beni öldürecekken Osman Bey yetişip beni elinden aldı.
Sağ olasın Osman Bey. Borcumuz artmaktadır. Gayrı nasıl öderiz bilemiyorum.
Vazifemizi yaptık. Gayrı bunları konuşmanın bir anlamı yoktur. Togay ile ilgili meselemiz de bir müddet daha kapanmıştır. Şimdi istikbalimizi konuşma vaktidir.
Bu vaziyetteyken gene de göç edecek miyiz beyim?
Bunları da konuşmanın lüzumu yoktur. Gayrı, gayrı birlikteyiz. Hiç kimse, hiç kimse bir yere gitmeyecek.
Osman Bey doğru söyler kızım. Ayrılık, gayrılık bitti. Türk'ün istikbalinin kimde olduğu aşikardır. Şimdi şeyhimle konuştuğumuz şu nikah meselesine gelelim.
Malhun Hatun benim sadece kızım değil, sağ kolumdur. Obanın bütün yükünü sırtlanır. Gerektiğinde cenk eder. Onun nikahlanıp ayrılacak olması bizim gücümüzü, kuvvetimizi kırar. Elbet bir gün nikahlanıp gidecek. Ama ve lakin o gün bugün müdür? Buna ben hazır mıyım bilemem. Galiba hiçbir vakitte hazır olamayacağım. Osman Bey, en iyisi mi? Sen benim gönlümün olmasını bekleme. Şayet kızımı hala istiyorsan, Malhun Hatun'un seninle nikahlanması benim için şereftir. Şimdi diyesin bana Malhun Hatun, bu nikaha gönlün var mıdır?
Kızımın seninle nikahlanmasından şeref duyarım dersin babam. Şereftir elbet. Ama Osman Bey hali hazırda nikahlıdır. Otağında yolunu bekleyen bir hatunu vardır. Burada iki obanın birleşmesinden bahsedersiniz. Lakin iki hatunun bir araya gelmesinden hiç bahsetmezsiniz. Belli ki Bala Hatun bağrına taş basıp kabul etmiş.
Bana gelince iki büyük Türkmen obasının selameti için hatunu olan bir obaya gitmeyi kabul edebilirim. Lakin diyesin bana Osman Bey, adaleti nasıl sağlayacaksın?
İlk hatunum ve varisimin anası ayrı otalarda kalacaklar. Gelirleri birbirlerinden ayrı olacak. İşlerini hallettirecekleri hatunları kendileri seçecekler. Lakin hiç kimse, hiç kimse birbirine emretmeyecek.
Bala Hatun beni nasıl karşılayacak?
Bir hatundan üzerine gelen bir hatunu sevmesi elbette beklenemez. Lakin hürmet gösterecek. Ve hürmet bekleyecek.
Beni istemenin tek sebebi sadece iki obanın menfaati midir? Başka bir sebebi yok mudur?
Elbet, elbet bir sebebi daha vardır. Kayı beyleri benden bir varis beklediler. Ve benim bir kez daha nikahlanmamı istediler. Bense benden sonraki Kayı Bey'in anasıyla karşılaşmayı bekledim. Onu bulmayı bekledim.
Şimdi buldun mu Osman Bey?
Buldum.
Buldum ya. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle benim hatunum olur musun?
Olurum.